Gelelim. Şimdi bakınız, şu, e, okutucu ailesi gelecek şimdi. Okutucu ailesi. Dört bebeği var. Dört bebekten üçü ölüyor. Üçü ölüyor. Dördüz, dördüncüsü de maalesef e, göremiyor. Ve onlar da şüpheli bir şekilde başlarına gelen olayın aydınlatılmasını istiyor.
Sağlık Bakanı televizyonda şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki biz bu süreci bir sene öncesinden başlattık, denetlemeye aldık o hastaneleri. Peki bizim çocuğumuzu neden oraya sevkine izin verdiler?
Zaten ben üç çocuğumu kaybetmişim. Bu çocuğu niçin oraya gönderiyor?
Cemre bebek normalde dört kardeşlerdi. Geriye bir tek o kaldı. İddiaya göre özel bir hastanedeki ihmallerin sonucunda üç kardeşi de yaşamını yitirdi. Cemre bebek ise o özel hastane tarafından Yenidoğan çetesinin hastaneleri olarak da bilinen Medilife Hastanesi'ne yönlendirildi. Buradan da görme engelli olarak çıktı. Şans eseri hayatta kaldı.
Ben dördüz doğum yaptım. Erken doğum yaptığım için çocuklarımın dördünü de küveze aldılar. Bir tane Efe bebeğimi iki gün sonra kaybettim.
Her şey böyle başladı. Heyecanla dördüzlerini kucağına almayı bekleyen okutucu çifti özel bir hastanede soluğu aldı. Hemen ilk gün bebekleri Efe aniden yaşamını yitirdi. Daha sonra da Erdal bebek rahatsızlandı.
Bebek birdenbire şişti, böyle kafatası bire patladı. Bebeğim ölünce ben bebeklerimi zaten oradan almak istedim. Böyle hani Erdal bebek ölünce de hep hepten böyle şey yaptım. Her seferinde e, bana şey dedi. Hani ben dedi burada yeterli şeyi yapıyorum, işlemi yapıyorum, gerek yok. Alamadık, vermedi.
Geriye iki bebekleri kalmıştı. Aile gitmek istese de bir türlü hastaneden çıkamadı. Sıranın üçüncü yani Emre bebeğe geldiğini bilmeden.
Bana dediler ki durumları çok çok iyi, bunlarda hiçbir şey yok. Tulum istediler, zıbın istediler. Ertesi günde ben aldım tulumla zıbını hastaneye götürdüğümde bunları tekrar entübeye almışlar. O geceden sonra öldü çocuğum.
Dört bebekten geriye yalnızca Cemre bebek kaldı.
Emre bebek öldükten bir hafta sonra Cemre bebek neredeyse ölüyordu yani. Kolunu da yakmışlar zaten.
Aile son kalan bebeğini hastaneden zorla çıkarma kararı aldı. Bu sefer de iddialarına göre yüz on iki aracılığıyla adı bebek ölümleriyle anılan Medilife Hastanesi'ne yönlendirildiler. Cemre bebek şimdi ruhsatı iptal edilen o hastanede görme yetisini kaybetti. Aile şikayetçi oldu ancak bakanlık soruşturma izni vermedi.
Direkt savcılığa suç duyurusunda bulunduk. Fakat bir yıldır Sağlık Bakanlığı bize soruşturma izni vermedi. Yapılan iki tane hatırlatma yazısına dahi cevap verilmedi.
Aile şimdi bakanlığa soruyor. Soruşturma bir yıl önce başladıysa bebeklerin hayatı neden riske atıldı?
Ve bakalım buna cevap verecekler mi? Daha bunların altında çok şeyler veya arkasında çok şeyler olduğunu düşünüyoruz. Çıkacak mı? Bence çıkacak. Yani Covid'de yaşlılardan çıkacak belki. Geçtiğimiz süreç içerisinde iki bin yirmilerde, iki bin on dokuzlarda yine böyle e, e, olayların yaşanacağını düşünüyoruz. Şimdi belki diyorsunuz ki ya Fatih saf mısın ya sen? Çıksa ne olacak yani? Evet, bir şey olmayacak. Ölen öldüğüyle kaldı. Ha, hesap mı sorulacak? Hesap veren mi var? Evet, yok. Ama olsun. En azından yani kul hakkı yediğini veya insanların nasıl katledildiğini göstermek adına bizler sizlerle paylaşacağız bunu. Bu bakımdan önemli. Bunların yüzü kızarmaz. Kızarmayacak da zaten.